Maçtan önce yayıncı kuruluşa, yani maçla ilgili bir ufak birkaç cümle söylerken söylediğim şeyle başlamakta fayda var herhalde. Yani tabii ki Galatasaray maçı çok önemli Fenerbahçeliler için, aynı şekilde Galatasaraylılar için ama bugünkü maçın en azından benim açımdan daha büyük bir önemi Şampiyonlar Ligi ön elemesi içinde olsa vizeyi alma maçıydı. Mutlak ve mutlak kazanmamız gerekiyordu. Bu düşüncelerle çıktık maça ve sonuçta hakikaten arka arkaya yıpratıcı, hem fiziksel olarak yıpratıcı ama bunun yanı sıra özellikle Benfica maçını kaybettiğimiz için biraz zihinsel ve tabii ruhsal olarak da yıpratıcı bir periyottan sonra böyle bir karşılaşmada üstelik artık şampiyonluğu elde etmiş ve çok yüksek özgüvenle buraya gelen bir rakip karşısında yüksek enerjiyle, özellikle 60-70 dakikalık bölüm için bunu söyleyebilirim. Verimliliğin de yüksek olduğu, enerjinin de yüksek olduğu bir maç oynamak kolay değildi. Bunu başardıkları için bütün futbolculara canı gönülden buradan tekrar Fenerbahçe futbolculara teşekkür ediyorum. Oyun içinde şöyle bir kısa bir değerlendirme belki yapılabilir. Her takımın avantajları, dezavantajları var. Zaman zaman bunlardan bahsediyoruz. Avantajlara, dezavantajlara uygun davranışlar maç öncesi konuşuyoruz, düşünüyoruz, planlıyoruz ama bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Bugünkü rakibimizin de buna uygun avantajlı ve dezavantajlı tarafları vardı. Maçın başlarında özellikle ilk 60-70 dakikalık periyotta biraz evvel de söylediğim gibi genel olarak kendi düşüncelerimizi sahaya daha fazla yansıtma açısından daha başarılı olduk. Yani maçın ilk yarısında da skoru elde ettikten sonra ikinci yarı skoru arttırmak için çaba gösterdik. Bunu yapamadığımız anlardan itibaren de haftaların, maçların, haftaların yorgunluğu ve koruma duygusu son 10-15 dakikalık periyotta biraz daha takımın geriye doğru çekilmesine neden oldu. Ancak sonuçta ikinciliği garantilemeyi bildik. Şimdi Türkiye Kupası'nda final maçını düşünüp özellikle çarşamba gününden sonra, perşembe gününden sonra Türkiye Kupası'nı, elimizde kalan son kupa olan Türkiye Kupası'nı tekrar müzemize getirmek için çaba göstereceğiz. Kutlama yapıldığını, ben içeri girdim. Kutlama yapılıp yapılmadığı konusunda bilgim yok. Kutlama yapıldı. Yani tabii kendi taraftarlarının önünde yapmaları daha güzel olurdu. Yani buradaki bu kutlama tabii insanlara pek çok şeyi anlatıyor diye düşünüyorum. Gecikmeden de bir şeyi söyleyeyim burada. Bu daha önemli. Ben geçen hafta İBB maçından sonraki sözlerim nedeniyle neredeyse <laughs> şey olacağım böyle yani gene koydular beni hedefe. Her yerden bu Galatasaray demeyelim buna ama bir belli bir kesim medya tarafından yine böyle bir lince doğru götürülüyorum.
Oyuncuları canı gönülden kutluyorum. Çok şampiyonluk çok zor bir iştir. Şampiyon olan Galatasaraylı futbolcuları döktükleri terden, aldıkları başarıdan dolayı canı gönülden kutluyorum. Bunu bir tarafa koyalım. Taraftar için de aynı şeyi söyleyebilirim. Taraftar da safiyane maçları izler ve takımıyla yaşar. Takımının başarısını ister. Taraftarı da aynı şekilde kutluyorum. Bu kutlamaları yapayım. Ondan sonra da kutlamayı kendi sahalarında yapsalardı daha belki centilmence olabilirdi. Centilmenlik hep bizden isteniyor ama bekleniyor ve isteniyor ama belki öylesi daha iyi olabilirdi. Gelecek seneyle ilgili <laughs> konuşmak için şu an çok erken. Önce bunu bir tarafa koyalım ama yerleşim, şunu da söylemiştim, hatırlarsınız belki dinlediyseniz şunu da söylemiştim. Yerleşim aynı kalmakla beraber yerleşimle oynamaktansa oyuncu profilini değiştirmek, çünkü alışkanlıkları birden tersine çevirmektense yavaş yavaş yeni alışkanlıklar kazandırmak, özellikle bizim ülkemiz her şeyde yani bizim ülkemizde ve her şeyde olduğu gibi futbolda da sanki daha doğru bir yol gibi geliyor bana. Bu tartışılabilir doğal olarak. Benim tarafımdan böyle geliyor. Dolayısıyla ben de burada yapmaya çalıştığım en önemli şey oyuncu profilini, özellikle pozisyonlardaki oyuncu profillerini değiştirerek bir takım değişiklikler meydana getirmeye çalışmaktı. Bunların çok iyi ve başarılı olduğu en azından şu an için söylenemez. Daha doğru, daha başarılı olmalı. Oraya doğru da gider bu takım, gitmeli de zaten. O nedenle hem gelecek dönemle ilgili hem de durumla ilgili en azından bir sorunuza uygun bir yanıt vermeye çalıştım bu şekilde. Yani bununla ilgili çok fazla bir şey söylemek gerçekten istemiyorum. Bugün Galatasaray maçından da önemli olan, en azından benim açımdan, ben sezon başında da Süper Kupa'ya da açıkçası bu şekilde bakmıştım. Yani Süper Kupa maçını düşünürken de Spartak Moskova maçı vardı arkasından ve açıkçası Fenerbahçe'nin tarihi açısından, yaşadığı son dönemdeki yaşananlar açısından bir açılım maçı gibi gözükmüştü bana. Hiç açıkçası umurumda değildi yani. Yani Galatasaray maçına çıkmak, oynamak o başka bir şey. Lütfen yanlış anlaşılmasın ama benim kafamda Spartak Moskova maçı vardı o zaman. O maçı düşünmek, ona uygun bir takım hamleler ve arayış içindeydim. Bugünkü maçta da en önemli arayışımız önce rakibimizi yenmekti. Yani Galatasaray'dan önce rakibi yenmek ve Şampiyonlar Ligi ön elemesi için vize almaktı. Bunu başardı takım. Bu nedenle işin diğer boyutu açıkçası benim çok fazla kafamda yok. Benim anlattığım boyut daha önemli diye düşünüyorum. Bunun hareketiyle ilgili bir kere bu konuyu onaylamak mümkün değil yani. Benim yapımı bilenler, yani Volkan da bunu farkında. Mümkün değil, doğru değil, doğru bir davranış değil. Bugün maç gergindi. O gerginliği anlayabiliyorum. Bizim açımızdan da, rakip açısından da bu gerginlik vardı. Ancak diğer taraftan da oyuncuların bu gerginlik içinde dahi, özellikle bu üst düzeydeki oyuncuların kendilerini kontrol etmeyi bilmeleri gerektiğini düşünüyorum. İkinci boyutu, Yani mutlaka ceza alacak ama açıkçası bir düşünmek lazım. Bir erteleme başvurusunda bulunmak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Onu bir düşünmek lazım. Kulüpte bunu bir düşüneceğiz. Ertelemeden faydalanabilir miyiz, faydalanamaz mıyız? Onu bir düşünmek lazım. Şöyle bir bakalım. O neden arada bir maç olduğu için söylüyorum. Çünkü ertelemede bu hani kırmızı kart gördükten sonra oynayanlar oynadı. Ama bundan sonra hani ilk maçı oynamasın, bize düştü bakalım. Bir şey yaparız, bir girişimde bulunuruz. Olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Hocam,
Onu bir değerlendirme yapmak lazım. Belki hiç başvuruda da bulunamayabilir. Onu bir düşüneceğiz. Ondan sonra bir değerlendirme yapmak lazım.
hocam çok kısa bir şey daha. Soyunma odasından fotoğraflar görüyoruz. Neler yaşandı? Anlatmak ister misiniz?
Hep beraber çok sevindik. Çünkü Şampiyonlar Ligi vizesi aldık. Gerçekten zorlu, ağır bir sezondan sonra 63. 62. maçı oynadık. 63 Karabük karşısında, 64'te bir aksilik olmazsa Trabzonspor karşısında olacak. Yorgundu. Bu yorgun takım en azından kalan amaçlardan biri olan Şampiyonlar Ligi vizesini, ön eleme vizesini aldı. O nedenle çok sevinçliydik hepimiz. Bir taraftan sözlere son verirken aslında baştan söylememiz gereken şeyi unuttuk. Milletimizin başı sağ olsun tekrar. Hakikaten çok acı bir olay, elim bir olay. Futbol ve benzerleri konusunda tartışıp düşünürken bu olayı da atlamamak gerektiğini düşünüyorum. Milletimizin başı sağ olsun tekrar. Allah bir daha böylesini göstermesin hepimize. Evet. Annem olmak üzere başta bütün annelerin ellerinden öperim.
Kanka, arabaya mı gidiyorsun? Şu kaseti hemen şey yapsana.